Az önce İzmir'in işgalinin sebeplerinden bahsetmiştik. Şimdi de sonuçlarından bahsedeceğiz. Bu işgal karşısında bölge halkı silahlı direniş başlatmıştır. Kuvayi Milliye Teşkilatları kurulmaya başlamıştır. Reddi İlhak Milli Cemiyeti direniş mücadelesi mücadelesini örgütlemeye çalışmıştır. Bu cemiyetin çalışmaları Batı cephesinin oluşmasına zemin hazırlamıştır. Bu önemli bir madde. Ülkenin birçok yerinde işgali kınayan mitingler ve protesto yürüyüşleri düzenlenmiştir. Bu işgal milli mücadele açısından halkın bilinçlenmesine ortam hazırlamıştır. Yunanlılar yapmış olduğu katliamların Avrupa kamuoyunda duyulması Türklerin lehine bir akımın oluşmasına neden olmuştur. Tepkiler sebebiyle İtilaf Devletleri bölgedeki işgal yerinde işgal yerinde izlemek üzere bir heyet oluşturdu. Bu heyetin hazırladığı rapor ise Amiral Bristol raporu olarak milli mücadeledeki yerini almıştır. Şimdi rapordan bahsedelim. Amiral Bristol raporu on bir Ekim bin dokuz yüz on dokuz. İzmir ve çevresinde yapılan incelemeler sonunda Amiral Bristol ve ekibi bir rapor hazırlamıştır. Bu rapora göre Hristiyan halkının tehlikede olduğu haberi Paris Barış Konferansı'nda yanlış bilgi olarak verilmiştir. Bölgedeki katliamın sorumlusu Yunanlılardır. Yunan askerleri derhal geri çekilmeli ve yerine İtilaf askerleri gönderilmelidir. İzmir ve çevresinin millet, milliyet sebebine prensibine göre Yunanistan'a katılması söz konusu olamaz. Bu bölgede Türk çoğunluğu egemendir. Bu raporun önemi, Türk milli mücadelesinin haklılığını uluslararası alanda dünya kamuoyuna açıklayan tarafsız bir belgedir Amiral Bristol raporu. Bu yüzden önemlidir. Fakat İtilaf Devletleri bu raporu dikkate almamışlardır. Ee, Yunan işgalinin güvenlik amacıyla değil de işgal amacıyla yapıldığı belgelerle ortaya konmuştur. Mondros Ateşkesi sonrasında kurulan cemiyetlerden bahsedelim. Hem zararlı hem de yararlı cemiyetler var. İlk olarak zararlı cemiyetlerden bahsedelim. Zararlı cemiyetler de kendi içinde kollara ayrılıyor. Kurucularına göre azınlıklar tarafından kurulan zararlı cemiyetler. A. Mavri Mira Karagün Cemiyeti. Amacı Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak, İzmir ve çevresinin, Doğu Trakya'nın Yunanistan'a katılmasını sağlamaktır. Bu cemiyete Yunan Kızılhaç'ı, Göçmenler Derneği ve Rum okullarının çalışanları destek vermiştir.
B. Etnik Eterya Cemiyeti. Yunan subayları tarafından bin sekiz yüz doksan dörtte kurulan bu cemiyet daha önce kurulmuş olan Rum cemiyetlerinin amaçlarını daha da genişletmiştir. Rumların yaşadığı bütün toprakların Yunanistan'a katılmasını gerçekleştirmeye çalışmıştır. Taşnak ve Hınçak cemiyetleri. Bu iki cemiyetin temel amacı Doğu Anadolu ve Çukurova bölgesinde içinde alan bağımsız bir Ermenistan kurmaktır. Ermeni devleti kurmaktır bu cemiyetin amacı da. Gelelim D seçeneği Alyans İsrailit ve Makabi Cemiyeti. İstanbul Yahudileri tarafından kurulmuştur. Temel amaç Filistin'de İsrail Birliği kurmaktır. Pontus Rum Cemiyeti. Trabzon Pontus Rum Devleti'ni tekrar kurmak için oluşturulmuştur. Kordos Cemiyeti Yunanlar tarafından kurulmuştur. Bu cemiyet adını gizlemek için Rum Göçmenleri Merkez Komisyonu adıyla faaliyet göstermiştir. Bu cemiyet Yunanistan'dan gelen Rumları göçmen gibi göstererek Karadeniz bölgesine yerleştirmeye çalışmıştır. Amaç bölgede Rum nüfusunun yoğunluğunu arttırmaktır. Azınlık cemiyetinin genel özelliklerinden bahsedelim. Bu F'ye kadar saydığımız cemiyetlerden. İtilaf devletleri tarafından desteklenmişlerdir. İtilaf devletlerinin işgallerine zemin hazırlamışlardır. Osmanlı Devleti'nin parçalanması için faaliyet göstermişlerdir ve bağımsız devlet kurmayı düşünmüşlerdir. Kurtuluş mücadelesinin uzamasına neden olmuşlardır. Şimdi milli varlığa düşman cemiyetlerden bahsedelim. Sulh ve Selam- Selameti Osmaniye Cemiyeti. Genel siyasi görüşleri meşrutiyet ve demokrasidir. Padişah ve halifeye bağlıdırlar. Kurtuluşun padişah ve halifeye bağlı kalmakla mümkün olacağını ileri sürmüşlerdir. İslam Teali veya Teali İslam Cemiyeti. İstanbul'da medrese hocaları tarafından kurulmuştur. Padişaha bağlıdırlar. Asıl kurtuluşun İslam'ın emirleriyle, emirlerine uymakla olacağını savunmuşlardır. Milli mücadeleye karşı olmuşlardır. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Milli mücadeleyi yıpratıcı propagandalarda bulunan cemiyet İngiliz himayesini savunmuştur. Wilson Prensipleri Cemiyeti, Amerikan manda ve himayesini savunanların cemiyetidir. Özellikle Amerikan mandacılığı Erzurum ve Sivas Kongresi'nde çok tartışılmıştır. Ancak Mustafa Kemal etkili Mustafa Kemal etkisi sayesinde bu tartışmalara son vererek tam bağımsızlık kararı alınmıştır.